Bu haftaki videomda sizlerle beraber manyetik tren yapımını inceleyeceğiz. Şöyle arkadaşlar, bu manyetik treni birçok kişi, birçok arkadaşımız yapıyor. Birçok video var bu konuyla ilgili. Yalnız bu trenin püf noktaları var. Herkes yapıyor. Ondan sonra izliyorsunuz, görüyorsunuz. Okulda ödev için yapmak istediğiniz zaman çalışmıyor. Emekleriniz boşa gidiyor. Bir sürü zaman harcıyorsunuz. Ve son gün not alamadan krize giriyorsunuz. Ben bununla ilgili bir video çekmek istedim ve sizlere manyetik tren neden çalışmaz? Onu anlatacağım. Ne yapmanız lazım? Çalışması için neler gerekiyor? Onları anlatacağım sizlere. Şimdi arkadaşlar, öncelikle buradaki en önemli püf noktası kullandığımız bobin telinin kesiti 1 milim olması gerekiyor. 1 milimlik bobin teli olacak. Ve ardından daha da önemlisi, bu arada bobin telini nereden bulacağız diye çok soruyorlar. Bobinajcılardan ya da internetten temin edebilirsiniz. Mahallenizdeki bobinajcılardan, tamircilerden sorabilirsiniz. 1 milimetrelik, 1 milimlik bobin telidir bu arkadaşlar. Şimdi buradaki en önemli hususlardan diğeri ise renginden de anlayacağınız gibi bunların üzerlerinde emaye kaplıdır. Yalıtkan, emaye, vernik kaplıdır. Bu yalıtkan bir maddedir. İletten birbirlerine değdiği zaman bile herhangi bir temas olmaz. Çünkü üstlerinde yalıtkan bir madde vardır. Öncelikle yapmanız gereken bu yalıtkan maddeyi kazımaktır arkadaşlar. Bunu bir falçata yardımıyla üzerini kazıyacağız. Şu şekilde kazıdığımız zaman altında bakın sarı bakır çıkıyor. Toz gibi dökülüyor. Emaye kalkıyor ve bu rengi alıyor. Yapılan en büyük hatalardan biri bu. Bobinajdan aldığınız teli direkt herhangi bir şeye, bir 20'lik su borusu olabilir, elektrik borusu olabilir ya da evinize annenizin oklavasıyla da yapabilirsiniz. Ben oklavayla yaptım. Oklavaya sardım. Yaklaşık 20 metreden yaptım. Bu kadar uzunluğa gerek yok. Siz 10 metreyle de bunun yarısını yapabilirsiniz. Bunun yarısı da yeterli. Şimdi arkadaşlar şöyle, en önemli hususlardan biri dediğim gibi 1 milimetrelik bobin teli. Üzerindeki emayeyi kazıyorsunuz falçatayla. Bu çok önemli. Bunu yaptıktan sonra gelelim mıknatıslara. Mıknatısın da bir yönü var arkadaşlar. Bunu misal şöyle yaptığımız zaman bu şekilde hiçbir şekilde gitmeyecektir. Gitmez. Diğer türlü de gitmez. Bunların bir manyetik alan. Şimdi bunun buradaki prensip, burada bir manyetik alan meydana geliyor ve itme başlıyor. İtiş oluyor. İtişle beraber gidiyor. Bakırın aslında sarım yönüyle alakalı. Tabii biz buna önemli değil. Siz nasıl sararsanız sarın. Böyle olmazsa pili çevirdiğiniz zaman olacak. Şimdi buradaki durum.
Şöyle yapıyoruz. Şu şekil olacak. Diyeceksiniz ki biz bunu nasıl anlayacağız? Bakın bu tarafı yapıştırdık. Artı kutbu koyduğumuzu düşünelim. Artı kutbu koyduk. Artı kutbu koyarken de altına düz durabilmesi için ya delikli mıknatıs alacaksınız. Ben de olmadığı için altına bir contadan, lastikten parça kestim. Şu şekilde yükselttim oradaki düz dursun diye. Bunu buraya koyuyoruz. Olayımız şu. Pil yönünü yaparken ise birbirini çeken değil. Bakın şöyle göstereyim. İtiyor. Şu anda birbirini itiyor. İten yönün tersini, yani çeken tarafı, birbirini çeken taraflar tarafı şöyle yaptım. Mesela şu anda çekiyor. Böyle ittiriyor. Birbirini çeken yönü eksiye yapıştırıyorsunuz. Eksiye yapıştırdık. Artı kutuptan içeriye doğru salıyoruz. Hop geldi. Bu kadar. Artı kutuptan yine veriyorum. Şimdi dedim ya size bobinin sarım yönüyle de alakalı. Diyeceksiniz ne alakası var? Misal eksi yönünü koyduğumuz zaman tabii ki gitmeyecek, ittiriyor. Yani artı kutbu vereceğiz. Hop geldi. Çok da eğlenceli, çok da güzel bir şey. Bakın arkadaşlar, birleştirelim. Hop. Sonsuza kadar, daha doğrusu pil bitene kadar bu sürüp gidecek. Bakalım. Hoppa. Güzel de güçlü de ettiriyor. Mıknatıs olarak da neodyum mıknatıs seçeceksiniz. Mıknatısınız neodyum mıknatısı olsun. Piliniz güçlü marka bir pil olması güzel olur. Mesela Duracell olur. Benimkisi şarjlı tam 650 miliamperlik 650 miliamperlik bir pil. Güçlü pil olduğu için gayet güzel. Sorun yaşamadan trenimiz çalışıyor. Biraz daha zorlaştırsak acaba kıvrılarımı. Madem ki böyle bir şey yaptık, hazır elimizde trenimiz de var. Biraz oynayalım, ne dersiniz? Bakalım. Hop. Evet, gayet güzel. Bakalım. Gayet iyi, başarılı. Şöyle bir S çizelim bakalım. S çizeceğiz. Yönümüz şaştı. Şimdi tık yapıştırıyoruz. Nasıldı? Birbirini çeken yönü hop buraya yapıştırıyoruz. Evet. Hoppa, harika. Diyeceksiniz ki ne farkı var? Ne fark edecek? Bakın. Gitmez.
Öbür türlü gitmez. Böyle gitmez. İsterseniz buradan atın. Hiçbir şekilde gitmez. Tekrar çeviriyoruz. Hop. Bu kadar. Arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.